İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy, bir daha bir daha oy.
Evet. Ne güzel. Ne güzel yine ailece toplandık. Ne güzel en ön safta hanımefendiler, özellikle annelerimiz, teyzelerimiz, ablalarımız var. Çok sevgili hanımefendiler var. Bizi hiç yalnız bırakmayan çocuklar bizimle beraber. Çocukların neşesini bu meydanlarda görmek beni dünyanın en bahtiyar insanı yapıyor. Çocukların sevgisiyle burada buluşmak, onların gözleri İnanın, inanın çocukların sevgisi bana şu dönemde ne kadar dua etsem Yaradan'a anlatılmaz. O bambaşka bir şey. Çünkü çocuk sevgisi kolay kazanılmaz. Hep diyorum, Allah'ım beni bu şehrin güzel çocuklarına mahcup etme. Onlara layık bir belediye başkanı olayım sürekli. İnşallah bu duyguyu hiç kaybetmeyiz. Onların gözlerindeki ışıltıyı hep yakalarım. Tabii ki sevgili gençler, onların o umutlu bakışı, onların heyecanı, enerjisinin gelişi, o da muhteşem. Kısacası sizlerle bir aile olabilmeyi çok arzulamıştım. Bir aile gibiyiz. Bu meydanlarda partizanlık yok. Bu meydanlarda particilik yok. Bu meydanlarda insan sevgisi var. Bu meydanlarda size layık olmak var. Bu meydanlarda insanlarla karşılıklı iyi dilekler var, istekler var, eleştiriler var. Ama bu meydan büyük bir ittifak meydanı. Bu şehrin insanların oluşturduğu İstanbul İttifakı Meydanı. Hoş geldin Çekmeköy. Hoş geldin. Hoş geldin.
Onur duydum. Onur duydum. Eksik kimse kalmasın. Şöyle bir selamlayayım tabii. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, tabii seçime çok az kaldı. Elbette adaylarla ilgili her vatandaşımız sorgulayacak. Fikir sahibi olacak. Tabii beni tanıyorsunuz artık, öyle düşünüyorum. Ama bir hatırlatma yapmak isterim. Hatırlatma yapmak isterim. O da şu. 5 yıl Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yaptım. 5 yılda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. Allah şahit, hiçbir zaman bir çıkarı için şehrin göbeğinde ait bir parselin imarı çıksın diye bir gün ter akıtmadım. Bir gün bile ter akıtmadım. 10 yıldır hakkı, hukuku ve adaleti şehirde korumanın ne kadar kıymetli olduğunu bilen bir insanım. Zaten yerel yönetici olmaya onun için karar vermiştim. Kimsenin hakkını yemeyeceğim, kimsenin hakkını da yedirmeyeceğim demiştim. Yolculuğum budur. Sevgili hemşerilerim, hiç kimseyi birbirinden üstün ya da değerli görmedim. Asla görmedim. Şahit olun ki hepinizi eşit seviyorum. Evet, ben partim için şunu düşünürüm. Partimin en çalışkan insanı ben olacağım derim. O partime olan sorumluluğum, en gurur duyduğu kamu yöneticisi ben olacağım derim. Bunlar ayrı ama partizanlık, particilik ya da partili diye hizmet ayrımı yapmak, ben yuvama, eşime, anneme, babama söz verdim. Babam dedi ki oğlum, particilik ya da partizanlık yaparsan benim oğlum değilsin, benim evladım değilsin demişti. Çünkü bu memleket partizanlıktan bıktı, usandı, bıktı, usandı. Parti Parti hizmet için bir araçtır. Asla amaç değildir. Hizmet için o yolda yürünen ideolojik bir araçtır. Ve partinin o yolculuğu kutsallaştırılmaz. Partinin o yolculuğunda partinin lideri kutsallaştırılmaz. Bu yanlış bir şey. Kutsal olan bu şehrin ve bu ülkenin insanıdır. Biz bu şehrin insanlarını onun için eşit seviyoruz. Çünkü insanoğlu kutsaldır. İnsan, insan olduğu için seçilir, sevilir. Başka bir şeye ihtiyacı yok. İnsanı insan olduğu için sevmenin düsturu şudur, şiarı şudur. Biz insanı Yaradan'dan ötürü severiz. Biz insanı Yaradan'dan ötürü severiz. Onun için insana hizmet, bu şehrin pırlanta gibi çocuklarına, o güzel kızlarımıza, oğullarımıza hizmet. Şu pırlanta gibi delikanlılarına, bu şehrin hanımefendilerine, beyefendilerine hizmet. Bu şehrin büyüklerine, emeklilerine hürmet ve hizmet. İşte bizim amacımız bu. Onun için bir kişiyi zengin etmek için uğraşmadık, uğraşmayacağız. Milletin parasını ona buna dağıtmayacağız. Biz şunun için görevdeyiz. Milletin parasını millete dağıtacağız. Millete dağıtacağız. İddiayla söylüyorum. Bizim Allah'a şükür sicilimiz tertemiz. Sevgili hemşehrilerim, iddiayla, kişisel iddiayla, hukuki iddiayla ifade ediyorum. 10 yıldır kapımızdan müfettiş eksik olmadı. 10 yıldır kapımızdan teftiş eksik olmadı. Bunu derken teftişten endişe duymayız. Devlete görev yapıyorsanız teftiş olacak ama abartılı teftiş. Efendim bir şey çıkmadı, bir daha teftiş. 10 yıldır çevirip çevirip durdular. Bir şey bulamadılar. Bir ahmak kelimesinden bir şey üretmeye kalktılar. Yani bu ahmak kelimesinden bir şey üretmeye çalışmanın adı da ahmaklık, onu söyleyeyim.
Ama bunu şundan anlatıyorum sevgili dostlarım. Bugün karşımızdaki iktidarın İstanbul'da yürüttüğü yol ve yolculuk, yürüttüğü yol ve yolculuk, ortaya koyduğu adaylık mekanizmaları, yaptığı ya da yapmak istediği işler sicili bozuk işlerdir. Bakın niye sicili bozuk? İşleri güçleri bir parselin imarını çıkartmak, bir yere ekstra bir kazanç sağlamak, şehri düşürmek değil. Bu şehrin bütününde ne olacak? Rant doğru ama o rant nasıl bir rant biliyor musun? O rant onlara rant, millete değil. Biz millete rant sağlamaya geldik. Onun için bugün tıkır tıkır 4 seneye yakın bir zaman diliminde Çekmeköy, Sancaktepe, Samandıra 6,5 kilometreden fazla 4 duraklı metronuzu açtık. 15 günde bedava, hayırlı uğurlu olsun. Onun için